HATAY MARŞI. Alevi, Sünni, Yahudi, Ermeni, hepimiz kardeşiz. Arabı, Türk'ü, Çerkezi, Kürt'ü birlikte yaşarız. Hataylıyız biz, Hataylı. Güzel günlere yelken açarız. Hataylıyız biz, Hataylı. İnsanlığa ümit saçarız. Habib Neccar'ı, Sempiyer'i, Beyazıt Bestamisi, Cemil Meriç'i bu topraklardanız. Dünya medeniyetlerinin efendisi, tarihimizle biz varız. Hataylıyız biz, Hataylı, sevgi dolu insanlarız. Hataylıyız biz, Hataylı, güler yüzlü insanlarız. Oru, künefesi, aşırı külçesi, lezzet durağıyız. Humusu, kömbesi, ebuganuşu, biberlisi, doyulmaz tadımız. Hataylıyız biz, Hataylı, damak tadının kralıyız. Hataylıyız biz, Hataylı, gurmelerin mekanıyız.